Merhabalar, Hareket Kontrol Tekniğine Giriş dersinin onuncu ve son videosuna devam edelim. Ee, en son SINAMICS ailesinde kalmıştık. SINAMICS, mekanik ve endüstriyel mühendislik uygulamaları için Siemens tarafından tasarlanan bir hız kontrol ünitesidir. E, hız kontrol ünitelerinden bir önceki ders ayrıntılı olarak bahsetmiştik. Şimdi uygulamalarından bahsedeceğiz. E, SINAMICS ikiye ayrılıyor aslında motor türüne göre. SINAMICS G ve SINAMICS S. E, bu asenkron motor ve sürücülerinde, e, SINAMICS S'de servo motor uygulamalarında kullanılıyor. E, pompa fan uygulamaları, e, çekme, presleme, tekstil, e, taşıma, konveyör, iletim, haddehaneler gibi. SINAMICS S'de paketleme, e, baskılama ve C N C uygulamalarında, tezgahlarında kullanılıyor. SINAMICS sürücü ailesinin temel tipleri. E, SINAMICS G, yüksek dinamizm beklenmeyen, hassasiyetin kısmen düşük olduğu asenkron motor kontrol uygulamaları için tasarlanmış bir sürücü tipidir. Asenkron motorların kullanıldığı standart uygulamalar için tasarlanmıştır. SINAMICS S, senkron ya da asenkron motorların kullanıldığı karmaşık hız kontrol uygulamaları için tasarlanmıştır. Sahip olduğu gelişmiş teknolojik fonksiyonlar sayesinde yüksek hassasiyet ve dinamizm gerektiren uygulamaların rahatlıkla üstesinden gelir demiş. Platform konsepti ve tümleşik otomasyon, yani T I A. Biz buna T I A Portal diyoruz. Bütün bu SINAMICS e, ürünlerini, versiyonlarını ortak bir platform konseptine bağlıyor. Yani tek bir e, program ile e, bütün yazılımın, tasarımı, konfigürasyonu devreye almasını, cihazların eklenmesini sağlayan bir program. E, şimdi bu kısım yazılım, bu kısımda donanım kısmı. E, donanım kısmından başlayalım. SINUMERIK e, bizim C A D, C A M, Solid gibi uygulamalarda çizdiğimiz e, şekilleri e, G kodlarını dönüştürerek e, uygulamamızı sağlıyor. SIMOTION e, adı üstünde hareket, hareket kontrol uygulamalarında kullanılıyor. P L C'lerden daha hızlıdır. Hız ve konum kontrolü gerektiren uygulamalarda kullanılıyor. E, Simatic'te e, P L C'ler, ak-, akıllı roleler yani logo uygulamalarında kullanılıyor. Şimdi bunun bir de yazılım kısmı var. E, Step yedi, e, P L C programını yazdığımız programlar. DriveS sürücü parametrelerine girdiğimiz, e, Scout e, hareket kontrol e, kısmını programladığımız, e, Starter'ı hatırlamıyorum. E, Sizer'da e, uygulama, uygulama için gerekli olan motor ve sürücü boyutlandırmasında bize yardımcı olan bir program. Bütün bunları şu anda e, Büyük bir yüzdelik olarak T I A Portal'da yapabiliyoruz. Hala da gelişim halinde. Burada bir de motor tiplerinden bahsetmiş. Klasik asenkron motor, e, asenkron servo motor, e, senkron motorlar, fırçalı ya da mıknatıslı olmak üzere motor türlerini göstermiş. Şimdi SINAMICS Siemens'in tümleşik otomasyonu T I A konseptinin bir parçasıdır. SINAMICS sistemleri otomasyon seviyesinde yapılandırma, veri depolama ve haberleşme özelliklerini kapsayarak Sine, e, Simatic, Simotion ve Sinumerik ile düşük bakım gider çözümler sunar. Yani T I A Portal programı üzerinden e, bütün bu yazılım programlarını aslında birleştirebiliyoruz demek istemiş. Şimdi bu kısım çok önemli. Burada hiçbir şeyi atlamak istemiyorum. O yüzden e, biraz yavaş gideceğim. Şimdi kompleks hız kontrol görevleri için modüler sistem. Şimdi nereden başlayalım? Motorlardan başlayalım. Şimdi biz e, uygulama alanımıza göre motor gücünü ve e, türünü seçtik. Makine üzerindeki cihazlar bunlar, sürücülere bağlı cihazlarımız. Uygulama türüne göre biz bu motorları belirledik. Şimdi bu motorların e, hız ve konum kontrolü için çalışabilmeleri için yani ne ihtiyacı var? Sürücü ihtiyacı var. Biz buna motor modül diyoruz. Şimdi bizim şu anda şu kısımda anlatacağım iki tane sürücü tipi diyebilirim kolay anlaşılması için. Sürücü tipimiz var. Biri kompakt yapı, diğeri de box size yapı. Şimdi bu kompakt yapının içinde sürücüye ait olması gereken doğrultucu katı, D C bara ve inverter bulunuyor. Buna biz kompakt e, yapı diyoruz. E, bir de box size yapımız var. Şimdi buna geçeceğim. Bir ona bir bunu anlatacağım. Şimdi bizim box size yapımızda e, modüllerimiz var ayrı ayrı. Örneğin e, şimdi görünmesi, anlaşılması kolay olsun diye e, dikdörtgen içine aldım bu modülleri. Örneğin en sağdan başlayalım. En sağda bizim iki çarpı dokuz amperlik bir tane motor modülümüz var mesela. Bu dokuz amper değişebilir. Şu an tamamen kıyas için böyle söylüyorum. Ee, bu dokuz amper bunun nominal akımı, iki denmesinin sebebi de bu modüle iki tane motor bağlanabiliyor. Bu yüzden buna double motor modül adı veriliyor. Eğer ki tek motor bağlanabiliyorsa single motor modül deniyor. Şimdi yanında biraz daha kalın bir modül var gördüğümüz üzere.
E, bu da, bu da mesela iki çarpı on sekiz amperlik bir e, modül olsun. Sürücü demeyeceğim, modül olsun. Buna da yine iki olduğu için başına iki tane motor bağlanabiliyor. Biraz daha yüksek güçlü motorlar bağlanabiliyor diyebiliyorum. Çünkü modülün e, nominal akımı çok daha fazla. Şimdi bunlara biz neden sürücü diyemiyoruz? Çünkü bu motor modüllerin içinde doğrultucu katı ve D C bara yok. Yalnızca inverter var. İnverter neydi? D C baradan D C gerilim alıyordu ve e, motorun kullanacağı ihtiyacı olan frekansa gerilimi A C hale çevirip motora aktarıyordu. Şimdi bunların içinde yalnızca inverter var. Biz peki D C bara ihtiyacımız var, doğrultucu katına ihtiyacımız var. Biz bunu nereden sağlıyoruz? Hemen yanda gördüğümüz Smart Line modül güç katın, katından bunu sağlıyoruz. Bu Smart Line modül, bir Smart Line modül var, bir de Active Line modül var. Şu an önemli değil. Şu an Smart Line modülden bahsedelim. Smart Line modül içinde doğrultucu katı ve D C bara var. Bu rejeneratif olarak çalışabilen kontrollü doğrultucu katına sahip. Yani hem şebekeden alabiliyor hem şebekeye basabiliyor. Bu D C, bunun içindeki D C bara şöyle yukarıdan e, diğer modüllere bağlı olduğunu düşünüyoruz. Bağlı daha doğrusu düşünüyoruz. Çok doğru bir kelime olmadı. Bu motor e, modüllere bağlı. Şimdi bu sistemin e, nasıl bir avantajı var? Şimdi ortak bir D C bara kullanıyorlar, değil mi? Buradan geliyor. Örneğin bu motorlar şebekeden çekme durumundayken, beslenme durumundayken bu motorlar frenleme durumunda olabiliyor. Böyle bir avantajı var bu sistemin. Dışarıdan bir e, Smart Line modülle ihtiyaçları olan doğrultulmuş, filtre edilmiş D C gerilimi alıyorlar. Şimdi e, bu sistemler tamam artık bir e, sürücü haline geldiler. Fakat motor kontrolü konumunun hız kontrolü için yeterli değil. Bunun için bize neye ihtiyacımız var? Bir tane Smotion kontrol ünite ihtiyacımız var. Örneğin D dört yüz yirmi beş. Bu Smotion D dört yüz yirmi beş ile kontrol ünitesi, ünitesiyle biz e, kontrol işlemlerini yapıyoruz. Aynı e, kablo, şimdi kablodan bahsedeceğim. Yan yana birbirlerine drive click kablosuyla bunlar bağlılar. Neydi? Smotion'la, Smotion Control Unit'le E, kontrol kısmını yapıyoruz. Kontrol kararını veriyoruz. Yani bu kısmın beyni gibi bir şey diyebiliriz. Kararları bu veriyor. Şimdi şurada bir tane daha modül görüyoruz. Küçük bir modül. Buna da biz terminal modülü yani I O modül adını veriyoruz. Ne işe yarıyor? Şimdi bizim tabii ki bu modüllerimizin üstünde giriş çıkışlar mevcut. Fakat uygulamaların büyüklüğüne göre çok daha fazla e, giriş çıkışa ihtiyacımız olabilir. Bunun için de dışarıdan ek olarak harici I O modül ekliyoruz. E, biz istediğimiz kadar da uygulamanın büyüklüğüne göre bu sayıyı arttırabiliyoruz. Şimdi nereye geçelim? Kabloya geçelim. Kablodan bahsedelim. Burada bir yeşil bir kablomuz var. E, terminal modülüne de bağlı, inverterden sürücüye de bağlanmış. Buradan e, motora da bağlı aynı zamanda enkoderine. Bu drive click kablosu nedir? Ne işe yarıyor? Bu drive click kablosu Siemens'e ait e, bir kablodur. Hızlı, gürültüden etkilenmezler ve üzerine takılı olan cihazı eğer tabii ki Siemens'in bildiği, tanıdığı Siemens ürünü ise direkt tanır. Herhangi bir e, tanıtmaya ek bir program kullanmamıza gerek olmaz. Direkt bağlandığı cihazı drive click kablosu tanıyor. Tamam. E, şimdi şurayı da bahsedelim. Bu zaten bilgisayarımız olmak zorunda. Yazılım kısmını yapıyoruz. Bu cihazlara da ya bu mor görünen Profibus kablosuyla ya da Drive Click kablosu gibi yeşil bir kablomuz var. Profinet kablosu. Onunla bu aktarmayı yapabiliyoruz. Şimdi eksik bir şey olsun istemiyorum. Kompakta geçelim, kompakt yapıya. Şimdi biz ne demiştik? Bu kompakt yapının içinde e, doğrultulmuş e, doğrultma katı, e, D C bara bir de inverterimiz var. Nerede var? Şu arkada çizgiyle çektiğim e, P M üç yüz kırkta örneğin power modülünün içinde bu yapı var. Fakat e, bu yapı tek başına karar veremiyor. Tek başına çalışabiliyor fakat karar veremiyor. Bizim bunun için neye ihtiyacımız var? Smotion'dan alacağı bilgiyi, e, daha doğrusu Smotion'dan bilgi alacak ek bir modüle ihtiyacımız var. Bu da önde gördüğümüz C U A otuz bir Control Unit Adapter dediğimiz modül, e, Smotion'dan gelen bilgiyi buradaki power modüle aktarır. Tamam, burada soketleri var. E, drive click kablosu birbirine bağlar. Bu ikisi böyle birlikte çalışması gerekiyor. Burada başka ne görüyoruz? Burada bir sarı bir kablomuz var. Bu güç kablosu. Yeşil enkoderine bağlanmış motorun drive click kablosu. Şurada ama yeşil değil, bu siyah farklı bir kablo. Bu ne demek oluyor? Demek ki e, güç iletimiyle bilgi, enkoderden alınan bilgi aynı kablo üzerinden iletilmiş burada.
Bir de burada farklı anlatmadığım sensör modülüm var. Ne yapmış? Enkoderden drive click kablosu bağlanmış fakat sürücüye sensör modülle giriş yapıyor. Bu sensör modül ne işe yarıyor? Şimdi örneğin biz ne demiştik? E, drive click kablosunun direkt bağlanabilmesi için bağlı olduğu cihazı önceden tanıması gerekiyor. Tanıdığı bir ürün olması gerekiyor tabii ki. Fakat bu motoru tanımıyor. Farklı bir motor türü, farklı bir marka ya da. Bunun için e, enkoderle arasına bir tane sensör modül ekliyoruz. Enkoderden alınan bilgiyi e, drive click kablosunun anlayacağı dile çeviriyor bu sensör modül. Yani aslında ikisi arasındaki haberleşmeyi sağlıyor diyebiliyoruz, diyebiliriz. S M C sensör modül e, ikisi arasındaki haberleşmeyi sağlıyor. Enkoderle drive click kablosu. Şimdi devam edelim. Unuttuğum bir şey olursa geri döneceğim. SINAMICS S yüz yirmi endüstriyel uygulamalardaki karmaşık hız kontrol problemlerini çözebilmek için modüler yapıda tasarlanmıştık. Evet. Yüksek performanslı bir yapılandırma aracı olan Sizer, optimum hız kontrol ünitesi konfigürasyonunu belirlemeyi kolaylaştırır. Tamam, buraları geçiyorum. SINAMICS S yüz yirmi ister asenkron isterse senkron olsun tüm A C motor tiplerinde kullanılabiliyor. Şimdi bir de e, kompakt yapıyı biraz daha ayrıntılı farklı anlatmış. Güzel. SINAMICS S yüz yirmi A C hız kontrol sistemi. Yine bir bilgisayarımız var tabii. Profibus kablosuyla bizim cihazlarımıza bağlı. Burada ne var? Asenkron e, motorumuz var. Güç kablosu bağlanmış. Enkoderinden drive click kablosuyla bağlanıyoruz. Geri beslemeli bir asenkron motor. Yine arkada e, sürücümüz e, P M üç yüz, e, P M üç yüz kırk power modülümüz var. Fakat önde fark ettiysek biraz daha karmaşık, kompleks bir modülümüz var. C U üç yüz on. Şimdi diğerine gidelim. Burada nasıldı? Bu e, Control Unit Adapter otuz bir de bunun türü mesela. Burada bir iki tane soket vardı. Başka hiçbir şey görmüyoruz. Fakat bu biraz daha kompleks. Dijital ekranı var. Giriş çıkışlar var. Yine soket girişi, G F kart e, girişi var. Biraz daha farklı. Şimdi bu, bu yapı diğer yapıdan biraz daha farklı. Şimdi biz Power modüle bir kontrol unit eklediğimiz zaman, bu yapıyı eklediğimiz zaman tek eksenli, tek motorlu akıllı bir kontrolör elde etmiş oluyoruz. Ee, bu SIMOtion'ın, şimdi biz burada buna neden ihtiyaç duyuyorduk? SIMOtion Control Unit'ten alınan bilgiyi Power modüle aktarabilmek için ihtiyaç duyuyorduk. Fakat burada görüyoruz ki SIMOtion Control Unit'imiz yok. Neden? Çünkü bu C U üç yüz on SIMOtion'ın yaptığı görevin yüzde yetmiş seksenini kendisi yapabiliyor. Bu yüzden bu ikisi tek başına bir akıllı bir sürücü kontrolör haline geliyor.
Yine bir I O modül eklemiş. Terminal modül, ek, e, giriş çıkış. E, burada ne var? Burada e, drive click kablosuna ihtiyaç duymamış. Demek ki biraz daha basit bir fan uygulamasında kullanılacak bir asenkron motor. Motor. Direkt güç kablosuyla bağlanmış yine bir I O modülümüz var. E, burada da bir servo motorumuz var. Evet, ne, burada ne var? Sensör modülü var. Neden kullanılmış? Demek ki drive click kablosunu tanımadığı bir motor. Bu yüzden de bilgiyi aktarabilmek için, dönüştürebilmek için drive click kablosu sensör modül bağlanmış enkoderine, aynı zamanda da bir güç kablosuyla bizim akıllı tek eksenli kontrolörümüze bağlanmışız. SINAMICS S yüz yirmi A C hız kontrol ünitesi birbirinden bağımsız eksenler için tasarlanmış modüler bir hız kontrol ünitesidir. Birbirinden bağımsız eksenler ne demek? Yani örneğin burada bir sıkıntı olduğunda, bir sorun olduğunda diğerleri etkilenmez, çalışmasına aynen devam eder. Fakat bu box size yapıda öyle değil. Bunun herhangi birinde bir sorun olduğunda bütün bu yapının e, kontrol edilmesi, belki değiştirilmesi e, gerekiyor. Uygulamalar, e, aslında bunlardan bahsetmiştik. Ha, kompakt yapının başka nasıl bir özelliği var? E, biraz daha uygulama alanından uzak bölgelerde kullanılabiliyor. Yani taşımak biraz daha kolay kompakt modülü box size e, yapıdansa. Çünkü üstte bir tane D C bara var. Bu biraz daha bu işi e, taşımayı zorlaştırıyor. Yüksek hassasiyet, kararlılık ve yumuşak çalışma özelliklerinin gerekli olduğu standart hız kontrol ünitelerinden daha yüksek performans gerektiren makine ve endüstriyel uygulamalarda, işte tek eksen taşıma uygulamalarında, kaldırma, taşıma, indirme gibi. Aslında bunlardan bahsettik, okunabilir. Hız kontrol ünitesi gruplarında birbirinin yerine kullanabilirlik gerektiren uygulamalarda besleme modülünün infeed yani arızalanması ona bağlı bütün eksenlerin durmasına neden oluyor. E, box size yapıda. S yüz yirmi A C hız kontrol cihazlarında ise her cihaz sadece kendi eksenini etkiler. Burada bahsettiğim her cihaz sadece kendine bağlı olan cihazları etkiliyor. Kompakt tasarımlı bir hız kontrol cihazı bir güç ünitesi yani Power Module üç yüz kırk ile bir kontrol ünitesi Control Unit üç yüz on ya da bir güç ünitesi ile bir kontrol ünitesi adaptöründen oluşur. Bunu da zaten yukarıda bahsetmiş, bahsettik. E, kontrol unit adaptör kullandığımız zaman Motion Control Unit'te kullanmamız gerekiyor. Bunlar önemli değil. Bahsettik aslında. Yine de okusak mı? Sizer mühendislik yazılımı sayesinde ihtiyaca uygun hız kontrol ünitesi kombinasyonunu seçmek kolaylaşır. Ee, burada işte motor ve sürücülerin boyutlandırılmasında bize yardımcı olan bir uygulamaydı. Starter yazılımıyla da kullanıcıya dost bir tarzda devreye alma işlemi yapılabilir. SINAMICS S yüz yirmi sistemi geniş bir dizi motor tipi ve birlikte kullanılabilmektedir. İster senkron, ister asenkron, ister döner, ister lineer olsun. Tüm A C motor tipleri SINAMICS S yüz yirmi A C hız kontrol ünitesi tarafından desteklenmektedir.
Bunları geçelim. Heh, burada farklı bir yapıdan bahsetmiş. Şimdi bizim aslında book size yapımız tek başına değil. Yani şöyle yakınlaştıralım. Bir book size yapımız var ve chassis şase yapımız var. Şimdi birazcık onu inceleyelim. Bu sistemimizde neler var? Ee, bir tane touch panel eklenmiş. Profibus kablosuyla. Ola, tamam. yirmi dört volt D C kaynak olması lazım zaten. Yine terminal modülümüz drive click kablosuyla I O modüllerimiz e, Smotion kontrol ünitemize eklenmiş. Bir tane G F kart girişimiz olduğu görünüyor. Şebekeden gelen e, parazitleri, akımdaki parazitleri filtrelemek için bir line filtremiz var. Bir tane bobinimiz var. üç e, numara neymiş? Tek bir motora bağlı. Demek ki single e, line motor, single motor modülü. dört numaralı modül iki tane motora bağlı. Demek ki bu double motor modül. Evet, bu direkt güç kablosuyla bağlanmış. Demek ki enkoderi yok. Direkt e, ya enkoder gerektiren bir motor değil. Bir hız kontrol, e, konum kontrolü yapılmasına gerek yok demek ki. Burada hem kont güç kablomuz var hem de direkt drive click kablosuyla modüle bağlanabilmiş enkoderinden. Fakat burada bir tane sensör modülü olduğunu görüyoruz. Demek ki motoru tanımıyor enkoderini. E, birbiriyle haberleşebilmesi için sensör modülü var. Bir de burada case yapımız var. Case yapımızdaki fark ne? E, burada bir smart e, line modül kullanıyorduk. Nerede pardon, şu iki numara smart line modül kullanıyorduk. Burada active line modülü kullanıyoruz. Active line modül biraz daha pahalı. Yani farkı bu. Bir de şurada bir interfo, e, interface modülümüz var. Bu da şebekeden gelen gürültüleri e, bize filtreliyor ya da gürültüleri şebekeye aktarmamamızı sağlayan bir yapı. Yine neyimiz var? E, kontrol ünitemiz Smotion. Yine G F card terminal modülü. Geri kalan aynı. Yine e, bunların hepsi single line modül. Tek bir motor bağlı. Direkt güç kablosuyla bağlanmış. Drive click ve güç kablosu bağlanmış. Bu da da sensör modülle tanıtma amacıyla tanıyabilmesi için motor enkoderine bağlanmış. Şimdi merkezi bir kontrol noktası ile yeni hız mimarisi demiş. Bunları okusak mı? Bunları okumayalım. Gerek yok. Drive click tüm parçalar arasında dijital ara birim. Benim anlattığımı anlatacak muhtemelen. Tüm SINAMICS S yüz yirmi parçaları kompakt asenkron motorlar ve enkoderlerde dahil olmak üzere Drive Click olarak adlandırılan ortak seri bir ara birimde dahil olarak bağlanabilirler. Tüm kablolar ve bağlanma, bağlantı elemanları parça sayısını ve maliyetlerini düşüren standart bir tasarıma sahiptir. Drive Click ara birimi olmayan motorlar için de sensör modülünü S M C kullanıyoruz. Bu ara modüller ile geleneksel tüm enkoder sinyalleri Drive Click'e dönüştürülerek kullanılıyor.
Burada da drive click kablosunun birbiriyle olan bağlantısını biraz daha ayrıntılı bir şekilde göstermiş. Zaten biz bunun analizini yapabiliyoruz. Kabloların kim, ne, hangi modüllere bağlı, nereden geçmiş, nerelerde bağlı değil. Bunu biz zaten bir önceki şekillerde de görebiliyoruz. Teknik veriye ek olarak etiket lojistik veriyi de içerir. Yani üreticinin kimliği, sipariş numarası ve küresel kimliği I D'sini de bu drive click kablosuyla biz okuyabiliyoruz. SINAMICS S yüz yirmi devreye alma işlemi. E, temel ihtiyaçlardan bahsetmiş. Starter ya da Scott devreye alma yazılımı. Bizim bölümümüzde Scott programı öğretiliyor. Profibus veya Profinet ara birimi haberleşme için elektrik bağlantıları yapılmış bir hız kontrol ünitesi olması gerekiyor. İki tane de yapıdan bahsetmiş. Book size yapı ve şase yapı. Bizim e, hareket kontrol laboratuvarımızda book size e, yapı mevcut. E, ne farkı var book size'da şasenin? Active line modülünün yanında bir de aktif interface modül olması gerekiyordu. Elektriksel gürültülerden arınabilmesi için. Onun dışında geri kalanlar aynı diyoruz ve hareket kontrol tekniği derslerini burada noktalıyorum. Bundan sonrası e, bölümümüzde bölümümüzde e, son sınıf bitirme projesi olarak hareket kontrol tekniğinde çalışmak isteyen arkadaşların çalışması gereken e, notlar, yapacağı uygulamalar, uygulamaları anlatıyor bundan sonrası. Şöyle bir başa gidelim. E, bütün bu kitap, yani not diyemem, çok değerli, iki yüz sayfalık bir kitabımız. E, bütün bu değerli bilgiler için e, bölümümüz öğretmenlerinden Sabri Çamur, Birol Arifoğlu'na, Ersoy Beşer'e ve Esra Kandemir Beşer'e, e, aynı zamanda Doktor Özgür, Özgür Kaymakçı, Elektrik Yüksek Mühendisi Hasan Mavra ve Serkan Yıldırım'a çok teşekkür ediyorum. Bu kitap kesinlikle her elektrik mühendisi öğrencisinin otomasyon ya da hareket kontrol üzerine çalışmak isteyen, uzmanlaşmak isteyen her öğrencinin kitaplığında olması gereken notlardı. Ee, ki bana çok şey kattı. Ee, dersleri anlattığım için de e, gerçekten onur duyuyorum. Çok e, değerli bilgiler de hepsi. E, burada noktalıyorum bu oynatma listemi. E, tekrardan oluşumunda emeği geçen e, bütün e, öğretmenlerime ve mühendislere çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi ve sağlıklı günler diliyorum.